Videoya girdim. Size çaktırmadan birazcık geliştim video çekmeden. Kaç kat olduğunu anlatayım. Kralım. Zengin ya. Birinci kat burası. Burası birinci kat. İkinci kata geçelim. İkinci kat. Şimdi üçüncü kata geçeceğiz. Üçüncü kat. Ondan sonra dördüncü kat da geçtik. Şimdi beşinci kata geçiyoruz. Beşinci kat. En sonunda en, en sonunda da altıncı kat. Altı tane kat.
Ya çok garip dolaplar dönüyor diyorum. Güven bana, hadi gidiyoruz.
Altı tane katım var. Altı tane ve aşağı inip birazcık para kazanalım. Burada para toplayıcımız var. Hoppala. Birazcık para kazanalım. Bir merdiven kaç lira? Asansör olsa da bu kadar da uğraşmam. Arkadaşlar ya.
Bir şey oldu lan şu anda.
Kimler çay seviyor yorumlara yazsın. Ben mesela çay seviyorum. Çay keyfi de yapıyorum bazenleri. Ama kahve seviyorum. Ama nasıl mı seviyorum? Bol sütlü kahve seviyorum.
Yani tam olarak değil.
Bol sütlü kahve çok güzel. Ama sonunda gelince böyle değişik tat geliyor. Çok kötü bir tat geliyor. İşte biri, bir, bazılarını tokat manyağı gibi. Hoppa. Al. Al lan. Lan. Alsana. Niye almıyor?
Ama müdürüm.
Arkadaşlar burada nazardan ölmediğimi söyleyeyim. Çünkü o benim lazım. Ben kurdum.
İstifa ediyorum hatta, çok pardon.
Bak şimdi oradaki oradaki dışarı çıktı bir tokat yapıştıracağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ama ben bu işi seçmemiştim ki. Ne diyordum ya?
Ya hayatım, az önce
Olmuyormuş. Ama bak bak bak. Bak. Lan sen, sen kime şekil yapıyorsun?
buradan çıkınca sen direkt eve git. Ben
Gel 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 gel. Gel hadi gel lan. Lan korkak. Gel bak. Gel. Gel lan gel.
ayrı şirket kuruyorsun.
Kaç. Ben hızlı iksir içeceğim. Öldürecek. O.
Sonra burada çalışmaya yemin içtim az önce. Ben artık kapanışa da kalıyorum. Hatta bana mesai yazın. Duruyorum burada. Aferin lan. Aferin. Seni çikirdekten yetiştireceğim.
Gel gel gel. Gel hadi. Hız vs hız. Gel gel gel. Gel gel lan. Gel lan. Neredesin oğlum gel. Gel gel gel. Gel şey, şey. Gel lan. Gel gel. Gel bir şey olmaz gel gel gel. Sinek ısırığı kadar gel gel. Neredesin gel. Gel lan gel lan gel. Gel. Gel neredesin gel. Gel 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 gel. Hadi hadi. Hadi sinek ısırığı kadar acımayacak acımayacak gel. Gel acımayacak. Gelsene. Gel acımayacak korkak gel gel. Gel yanıma gel sıkıyorsan. Sıkıyorsan yanıma gel. Hadi hız vs hız hadi. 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 Ne oldu gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel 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 hadi. Hadi hadi lan. Hadi lan.
Şarkıyı birazdan açıklayacağım.
Onun işi bitti. Kucağına geldi. Hayır. Gel. Gel. Nerede? Neredesin sen? Gelsene. Aha bak. Çıktı gel rahatça oynayalım gel. Gel. Ben seni öldüreyim mi? Öldüreyim mi? Hı? Hı? Gel gel. Gel nereye nereye? Kaçma gel. Gel kaçma gel. Gel gel. Gel gel.
Garsona sarılmışım. Çöp garsonum ben.
Gel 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 gel. Gel lan.
Ah sana ne be ahlaksız kadın.
Gel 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 lan. Gel gel gel.
Şirkete gittim mi paranı Sedat Bey verdi zaten.
Bakayım neden?
Sen nasıl benim kararlarımı sorgularsın ya?
Allah. Ben arkadaşım. Şimdi ben ölmem gider. Bye bye.
Sadece bu haksızlık da değil o. Haksızlık da değil. Aynı zamanda ahlaksızlık da var bu şirketin içinde. Ama öyle değil. Burada bambaşka şeyler Evet, Deniz, bir dakika çekil.
Neden? Arkadaşlar bak. Şimdi üç bak on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir ve sıfır. Ben dedim ya, bu kral işi ben de ağır. Herkes benden korkup bu krallığı bana verir. Krallığı vermeseler de de zaten ben alırım ondan krallığı. Bak şu jetpack uçma işe yarıyor ama uçamıyor. Uçamıyorum arkadaşlar. Uçamıyor.
Yarın bana randevu al da sağlık ocağından bir bakan
Uçamıyorum ya. Niye? Arkadaşlar burada ben hastayım. Kanımda bir hastalık yok. İyi, iyi kanım. Ama sadece sadece bir şeye ihtiyacım. O da hap içiyor. Ama şimdi bizde hap yok. Bal, balık yağı hapı.
Yazma yazma.
Bunu bir çiğnemeyeceğim yani.
Bize geliriz.
Patlatmayacağım.
Yazdı.
O şekilde de bana balık yağı tadı gelmez.
Ha? Pazartesi değil miydi?
Balık yağı tadı. Aa bak paraya bak. Bak bunu buraya koyacağım.
Sen sınava gireceksin.
Ya sen gelmesen mi artık? Gelme artık. Sinir bozucu ya.
Kızlarla ben bugün plan yapmıştım. Sabote etti.
Onun yüzünden.
Bilmiyorum şimdi sinirimi şimdi götü olmuş.
Ne oldu lan? Lan çık. Çıkacağım. Lan nasıl çıkacağım?
Pazartesi aynen.
Karakter sıfırla.
Olamayacağım.
Sıfırla. Nasıl çıkacağım?
Tamam hadi bakalım.
E çık. Çık ya. E çık. E çık. Arkadaşlar bir şey girdi. Ama çıkamıyor.
Ya kerem, kerem garip bir çocuk ya bu.
E çık ya çık.
Hay Allah, çocuk almamış ya.
Nereye gidiyorum? Param yok.
E hadi artık o zaman her şey açıklandığına göre hadi Yeliz gidelim.
Robux'um yok benim.
Yok ya, benim yerim çok net belli, ben çok etkilendim.
Aşkım mı? Hiç beklemiyordum. Sabah geldim dükkana. Ondan sonra böyle şeyler aldım. Sen dedin ki ulan kızım beni uyardım.
Karakterim güzel işte Allah.
Hadi çıkalım dışarı.
Niye çıkmamı izin ver?
Gerçekten.
Ne yaşandı burada ya?
Aa, çıktım sonunda ya.
Hadi biz de çıkalım artık, ne yapalım?
Bu neydi?
Ne koltuk sevdalısıymış ya.
Bundan mı? Ha.
Aynen öyle, herkese hayırlı uğurlu olsun.
Bundan mı oldu bakayım? Yo. Bakayım, çağırdım ağzımı.
Ben artık benim aşkım.
Hala gelmiyor.
Ben bu müesseseye hesap ödemem.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
Yeter yaşandı dünya gördüm. Ya Dila özür dilerim ya.
On üç dediğimde oluyor ya bu kadar.
Benimkinden oldu.
Abi arkadaki ses. Çok güzel hareketler bunlar. Siz izlemiyorsunuz, izleyin. Hem Dilli Bebeği çok izleyin.
Arkadaşlar Speed'in yazarlarını zile alalım.
Dilli Bebek çok komik.
Evet, hep birlikte Cenan.
Ben bir keresinde izledim, bayağı bir güzel. O yüzden sakın izlemeyi ihmal etmeyin.
Evet ya. Gerçekten neler oldu? Yani ciddi
YouTuber'cının dediği bir şey var. Honor of Kings.
Çok sakin başlamıştı her şey.
O tap, o bilgisayarda kol, kollarda mevcutmuş.
Ve Ömer ne yapar hayatını görüyor yaptı.
Ama ben de tablet olduğu için
Bu böyle hani bir, bir yerlerde dolanan bir viral bir geyik de
benim burada ne işim var?
Yok yok, doğaçlama.
Merdiveni yarattım. Üst katı yarattım.
Doğaçlama ve şey de değil.
Şunu da
Senin daha önce yaptığın şey değil.
bakayım, ha bak şunlar.
Herkes yaşadı şu an burada. Hiç beklemiyordum.
Kırmızı kap.
İnanılmazdı yani. Çok güzel. Hiç beklemiyordum. Çok güzeldi. Oğuzhan Koç dilimizde çekti.
Sarı kaplar.
Çok güzeldi, çok güzeldi. Ya e, titremeleri de inanılmaz.
Bin dolarım kaldı.
Çok iyiydi ya.
Seksen
Oğuz ve gerçekten ülkemizde böyle konuşan bir yüz bin kişi falan var.
seksen seksen sekiz dokuz bin dolarım var.
Böyle konuşan. Geri kalanımız onları anlamıyoruz.
Kim bunu aldı?
Bir şey var aramızda.
Ha doğru. Buna gerek yok.
Cenan'ı övmüyoruz. Yani ne zamandır Cenan'ı övmüyorum.
Blink.
Hakikaten geçen gün bir yerden böyle alışveriş yapıyorum.
O sonunda çıktı.
Abi Cenan'ı övmüyorsun diyor. İlk defa internetten hep duyuyordum. Birebir yüz yüze eğitim gibi böyle şey geldi.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki,
Abi Cenan'ı övmüyorsun. Cenan'ı tanımıyoruz ya. Evet. Daha, daha Cenan'ı Oğuzhan Koç'u övdürtüyoruz o. Helal olsun sana.
bir,
Süper. Ya Hande'nin tek replikle alkış alması yani alkış her yerde var.
sıfır. Niye olmadı?
Çok güzeldi valla.
Eee.
Çok güzel hareketler şahane bir şekilde eğlencesiyle devam ediyor efendim.
Öner. Gel sen. Ağzını burnunu kır. Gel. Ağzını burnunu kırayım gel. Gel lan gel gel gel. Gel. Gel neredesin lan? Senin burada ne işin var? Geçme lan oraya, geçme.
Merhabalar. Ee, şimdi bir ihmal belgeseli izleyeceğiz.
Mal.
Var mıdır şunu ihmal etmem dediğiniz bir şey?
Onun yeri orası. Gidip benim yerime geçmeye çalışıyor. Bu mu?
Detaylı soruyla geldik mi ihmal ettiniz?
Lan gel lan. Gel buraya, seni bekliyorum lan kaptan.
Yani ben evet
Gel lan. Gel lan.
düşmemeyi ihmal etmem. Ee, yani aslında ihmal ederim. Bir tek e, arabam oldu yeni, onu ihmal etmiyorum.
Savaş. Yok yeni.
Onun için bir heyecan var.
Hediye.
Hep battaniyeler, kilimler.
Bu.
İlk araban mı? Hı hı. Biz ilk arabamızı Eser'le ortak almıştık. Ortak para koyup. İki kişi bir arabayı Gerçekten ortak.
Cidden mal ya.
Evet. Ve yine çok güzel hareketlerden kazandığımız Evet.
Cidden mal arkadaş.
Baktık ikimiz de iki dandik araba alalım.
Az önce gelip öldü.
Kerem Emre nerede?
Ha şimdi de öldü.
Hani böyle göze batmasın ulan hemen havaya girmişler demesinler diye.
Benim kerem üzüm Emre nerede?
Çok kaliteli iğrenç görünen bir araba almıştık.
Gitsem mi arkadaşlar?
Markayı söylemeyeceğim tabii.
Geç üzüm yiyin.
Tamam bir dakika.
Geç üzüm yiyin.
Ya video çekiyorum.
Yalnızca dedelerin bildiği bir araba.
Hmm. Arkadaşlar öbür videoda o ona gireceğim.
Peki. Seninle tartışmayalım.
O oyuna gireceğim. Bakayım oyunda birinci olabilecek miyiz?
Seni öpebilir miyim?
Dur dur. Video çekiyorum.
Bu video mu? Böyle video mu olur lan?
Öbür videoda onu çekeriz arkadaşlar. Onu çekeriz. Yarınki böyle evimde bir manzara videosu çekeceğim. Önce bir şuradan bir şeye bakacağım arkadaşlar, en üst kattan. Bir şeye bakacağım, ondan sonra videoyu bitireceğim. on dört, on dört dakika olmuş, on dört dakika. Benim acilen bir şey yap. Şunu önce şurayı bir geliştirelim. Şunları bir alalım. Daha da yok.
Herkese merhabalar. Bu haftaki belgesel kuşağımızda göz göre göre yapılan ihmalleri ve doğurduğu sonuçları inceleyeceğiz.
Param bitene kadar bir şeyleri harcayacağım.
İnsanoğlu başkalarının başına gelen şeyin kendi başına gelmeyecek
Bakayım bu kaç dolar? Ha.
bir binanın kırk birinci katında olsa bile.
Tamam arkadaşlar. Şimdi videoyu bitireceğim. Hoppala aşağı indim. Sen bir git. Çıkacağım ben. Videoyu bitireceğim. Arkadaşlar o kadar büyük ki anlatamam. Sığmıyor ekran, oha.
Dur birazcık
Hayır ben sizin yapacağınız işe. Öyle arası. Evet ya. E, bugün ne yiyoruz? Şefin tavsiyesi ne?
böyle manzara keyfi
Yine menemen ki. E oğlum burası şantiye.
göstereyim.
Şantiye şefiyim. Ne bekliyorsun?
Yüzümü de bakın.